硬くなってるよ。
Ne oluyor lan?
お仕置きが必要だね。
İblis olmak bu hayatın özüdür be ustam.
Oh my fucking yo,
<laughs>
yo, bro. Oh my fucking yo, yo, bro, son, what do you want, son?
Ain't shit, bro. What's good? What you fucking with?
Son, I'm beating my meat, bro. You fucked up my whole shit now, son.
Whoa, whoa, alright, bro. My
Süper.
This is my reborn doll Romy, and right now you can see she has an incredibly floppy head. So I'm going to be showing you in this video how you can fix that.
First, find the zip tie that's holding her head on, and you'll want to cut it. Then you can just remove the head.
Jardan Jovanovic Vic, çok teşekkür ederim, hoş geldin.
The stuffing got compressed from so much handling, so I'm going to be adding more of my own in. It's easier to do this when you take the clothes off though. After that, you can add a new zip tie in, add her head back on. You may need two hands for this. Snip the end of the zip tie off, and she's good as new.
Wow. Wow. Wow.
Oh my god, it's the Poggers Man! The Poggers Man? Yeah, the Poggers Man!
Pog!
Poggers! Hey, Poggers Man! Yo, what's up? Poggers!
Pog! Utanmamış mı yeni bir bebek yaratmaya izinsiz kancık. Pog! Volkan'a mention'ı unutmuşum. Ne oluyor amına koyayım? Zade A AKP bir daha bu nasıl bir bok ya? Bu bok bu. Bu sıçmık post. Bunu beğendim. Jumbos çok teşekkür ederim. He got T S. Boom.
Oh yeah, oh yeah. Yapıştır, yapıştır o topa, yapıştır o topa. Yapıştır o topa. E topla alakası yokmuş, what the fuck. Warzone 2.
6 aylık iblisim tam olarak kaç ayda kanatlarım çıkar?
30-40. En aşağı 48 ay. En aşağı 48 ay. Ha siktir lan. Ya bunu Boku no Pico'ya bile yapabilirler. Outlaw, Boku no Pico. Ona da yapabilirler yani, anladın mı? <laughs> Bu hepsine olur amına koyayım yani. JoJo'nun müziklerini seviyorum ama <laughs> siktir git ya.
Gonna be trying to find some sneakers so I can wear to
Galaktik Maganda hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Jojo Omega Lol Sedat. Sedat yine. Mua. Kanka Boku no Pico'yu biliyorum. Biliyorum kötü yani. Evet. Kötü yani. Biri Boku no Pico her türlü daha iyi mi dedi? Kanka.
Gonna be trying to find some sneakers so I can wear to school and impress this girl. So we're gonna try to find some. Okay, there we go. So we're gonna try to scroll up here and try to find the video. <laughs> We're gonna try to find the sneakers. I don't think they're right here. I don't think they're right here. Let me see if I can find the thing. Okay, there we go. Okay, there we go. So we're gonna try to find sneakers. I think they're right here somewhere. Okay, they're right here. The Fortnite sneakers, they look pretty cool.
Yobai Mouru.
I would wear them to school because they're like blue and green, and I like blue and green because it's a pretty cool color. We gotta find a good deal. 24, no, so I'm gonna go to.
Overheat ya. <laughs> Big Mac porn mu? Big Mac porn mu? Bu Pog mu? Teraski Prime'la abone olmuş. Nisan Yüksel 5'in sevgilisi olmuş. Teşekkür. Big Mac Sex to Big Shrek Mac. McDonald's porn. Big Mac Sex Toy.
Just tell me
Ya bakın bir şey diyeceğim. Şu kapageni ayarlamam lazım. Bu her abonede böyle çıkarsa yayın izleyemeyiz biz. Yayın yapamayız, eğlenemeyiz. Yani bu iş böyle olmaz. Kapageni ayarlayacağım. Bir saniye. Kapageni ayarlamaya çalışıyorum.
Ne bu? My overlays. Hı hı. Yeah. Yeah. Edit. Birazcık bekleyeceksiniz, çok özür diliyorum. Settings. Subscribe'larda kapat. Onun dışında bir saniye. Tam ayarlayamadım. Hı hı. Ah! John Wick 4'ün fragmanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yandan konuşmam gerekiyor kapageni ayarlarken. Biri abone olabilir mi test etmek için? Biri abone olabilir mi? Test edeceğim.
En sevdiğim yayıncım, yaymaya gelmiştir.
Fixlendi. Tüm rekkitz abonelerini kendime yolluyorum şu anda. Araya bridge kuracağım. Ahmet abinin abonelerini alıyorum. İhtiyacı yok çünkü yayın açmıyor. Artık bende. Bahadır'ın aboneleri %20'sini kendime çekiyorum. Sedat'la İro'nun abonelerini almıyorum. Çoluğu çocukları var lan. Çoluk çocukları var. Onların abonelerine dokunmuyoruz. Eren'in abonelerinin %75'ini aldım. Günan'ınkileri de alıyorum.
Paşam. Beyaz tavşanı takip et paşam.
Edeceğim Merve. Bahadır'dan çekme abi, başımız belaya girmesin. %50'sini alıyorum amına koyayım, al. Ali abinin aboneleri de alayım. O da yayını açmıyor çok. Tamam. Hacker Typer değil bu site. %100 gerçek hack anıydı bu arada. Onu baştan söyleyelim. Onda bir anlaşalım. Okey, tamam, anlaştık, güzel. Aragisto, Erwin Klein, Mehmet Kaan Alp, Zik Ruby'ye abonelik hediye etmiş. Mehmet Kaan Alp. 3 kişi bir kişiye abonelik hediye etmemiş yani. No no no. Grup abonelik değil. Aragas diyor ikinci. Erwin Klein 5. Bir. İblise dönüp konuşamadım amına koyayım. Günan Rekkit'se değil. Günan öyle estirerek aldım amına koyayım. Bark Day 28 Elvista'ya abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Beyefendi Karga da abone olmuş. Bark da Yoshida Rohan'a da abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Önce kendi bilgisayarındaki virüs sorunu çözdü.
Aa, bugün Reddit'e bir şey atılmamış. Orospulara bak. Reddit'e bir şey atmamışlar. Reddit'e bir şey atmamışlar. Nopers. Orospular. Nopers amına koyayım. Bu Reddit niye boş? Ben hastaydım abi, kusura bakma. Attım ya attım. Ben görevimi yaptı. Kukovski görevini yaptı. Atmayanlar kim? Öne çıksın. Hangi şerefsizler Reddit'e post girmedi? Elektrikler yoktu. Bu nasıl bahane lan? Ailemiz için bu mu bahaneniz? Ailemizde olmayan elektrikten dolayı Reddit'imize post mu? Biz böyle bir ailemiz. Arkadaşlar o zaman sevgilimle boşandım. Aha kıyamam. Oğlum mimler daha önemli. Salak mısınız? Ne diyorsunuz? Mim daha önemli. Dünyadaki en önemli şey. You can do it this gorilla. Lütfen. Lütfen. Lütfen bir daha yapmayın. Üzülürüm. Üzülürüm. Yurt başvurusu yapıyordum. Yapmayacaksın ya.